Başkanım yayındayız, yayındayız.
Ya hiç de farkına varmadım.
Yayındayız. Muhterem başkanımızın promil derecesi yükseldi ve vaatleri sıralamaya başladı. Buyurun başkanım.
Bir. Mazot, <laughs> mazot bir T L. Arkadaş. Dur azıcık mazot çekeyim. Devam devam. İki. Benzin alana üstüne biz para vereceğiz. Üç. Şifreli kanalların şifresi kalkacak. Dört. Bütün Wi-Fi'lerin şifreleri kırılıp halka teslim edilecek. Teveccühlerinize layık olmaya çalışıyorum.
Sağ ol başkanım.
Beş. Yeryüzündeki bütün bayan düşmeni leoparlar yakalanıp derileri yüzülecek.
Başkanım bir saniye. Bu leoparların derileri ne olacak?
Evet. Bütün bayan arkadaşlara birer manto, birer de çanta hediye. Altı. Altı.
Ben yardımcı olayım başkanım.
Buramız biraz yüksek de. Sigara ve içkiye zam yapanların ocağına ateş düşürülecek. Atımı getirin. Uh, bastı. Yedi. Köyümüzün ortasına bir helikopter pisti kurulup Boeing yedi yüz on yedi uçağıyla iniş yapmaya kalkışacağız. Özkan abim gelsin. Sekiz. En büyük vaadimiz.
Evet başkanım.
Duydum ki yüzlük rakıda, yüzlük rakıdan alınan yüzde altmış dörtlük vergiyle imam maaşı ödüyorlarmış. Yanlış. Bütün imamları keseceğiz. Yüzlük rakı on lira. Dokuz. Köyümüzden Akçakoca'ya kepçelerle kanal kazdıracağız. Ulaşım şamyellerle sağlanacak. On. Bütün mezarlıkları satacağız.
Başkanım bir saniye. Mezarlıkları satarsanız orada yatan ölüler ne olacak?
Sokacağız silindiri, dümdüz yapacağız.
Evet efendim, başkanımızın vaatleri bu kadar. Bir sonraki mitingde görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyoruz.